Saldırgan, şiddet yanlısı, güce aç. Alman polisi onları böyle tanımlıyor. Hedefleri ise Türkleri sindirmek, gerekirse yok etmek. Çetenin adı Bahoz. Tarihler 24 Mart 2024'ü gösterdiğinde Belçika tarihi bir kaosun eşiğine gelmişti. Ülkede Türklere ait evler ve dükkanlar yakılıyor, sokakta görülen Türkler maskeli grupların saldırısına uğruyordu. Yaşınızın ya da cinsiyetinin hiçbir önemi yoktu. Türk olmanız, beyzbol sopalı saldırganların kurbanı olmanız için yeterliydi. Saldırılar o kadar iyi organize edilmişti ki, Almanya'dan bile otobüslerle gelen yüzleri maskeli çete üyeleri Belçika'daki Türk mahallelerini hızla sarmıştı. Türklerin de organize olup saldırılara sert karşılıklar vermesiyle kanlı çatışmalar başladı. Şiddet öyle bir boyuta ulaştı ki Belçika Başbakanı Alexander De Croo bir basın açıklamasıyla acil sükunet çağrısı yapmak zorunda kaldı. Onlar kendilerine Bahoz diyor. Yani Kürtçedeki anlamıyla fırtına. İsimlerinin PKK'nın üst düzey yöneticilerinden olan Bahoz Erdal'dan esinlenildiği düşünülüyor. Bahoz. Kuruluş tarihleri 2014. Faaliyet merkezi Almanya ve İsviçre. Cinayet, insan kaçakçılığı, uyuşturucu, terör örgütü, YPG, PKK'ya maddi destek gibi sayısız suçla anılıyorlar. Yaklaşık 1500 PKK yanlısı gençten oluşan çetenin temel fonksiyonları ise Almanya ve komşu ülkelerdeki Türklerin faaliyetlerini şiddet kullanarak engellemek. Örneğin Almanya'da Türkler 10 Kasım'da Atatürk'ü anmak için bir etkinlik mi yapacak? Bu etkinlik Bahoz üyeleri tarafından basılıyor. Türklere yönelik bu saldırılarda çoluk çocuk ayrımı dahi yoktu. Öyle ki çete üyeleri 2022 yılında Basel'de yapılan 23 Nisan etkinliklerine saldırmış ve 6 kişi bu saldırılarda ciddi şekilde yaralanmıştı. 23 Nisan Çocuk Bayramı diyorum dostlar. Nasıl bir gözü dönmüş çeteden bahsediyorum, nasıl bir vicdanları var siz düşünün. Öğrenci olarak Almanya'ya okumaya giden birçok genç de yine çetenin saldırılarından nasibini almış, hatta 20 Bahoz üyesinin beyzbol sopalarıyla saldırdığı bir başka isim komaya girmişti. Onlarca bıçaklama ve silahlı saldırıyı da üstlendiler. Bu nedenle isimlerini Bahoz Erdal'dan esinlenmiş olmaları tesadüf değil. Aslen Suriyeli olan Bahoz Erdal, PKK'nın askeri kanadının liderliğini yapmış bir isimdi ve Bahoz çetesi de Almanya'da PKK için kendisini askeri bir kanat olarak görüyor. Zaten çetenin kurucusu da eğitimini Bahoz Erdal'dan almış bir terörist. Kurucularının bilinen adı Zagros. Zagros 90'lı yıllarda Güneydoğu'da Türk ordusuna karşı çeşitli eylemler gerçekleştirdikten sonra 2001 yılında Almanya'ya kaçar ve burada işlediği bir cinayetten dolayı müebbet hapis alsa da 14 yıl sonra serbest kalana kadar cezaevinde Bahoz örgütünü kurar.
Son zamanlarda Avrupa'da yapılan tutuklamalar sayesinde Bahoz çetesinin örgütsel faaliyetlerini detaylıca biliyoruz. Hatta eski Amedsporlu futbolcu olan ve Türk liglerinde futbol oynaması ömür boyu yasaklanan Deniz Naki, Almanya'da Bahoz çetesine üye olmak ve suç örgütü kurmaktan dolayı tutuklanmış ve yargılanmıştı. Deniz Naki, ruhsatsız silah bulundurma, uyuşturucu ticareti yapma, insanları yalan ifadeye zorlama, adam yaralama, şantaj ve kundaklamaya azmettirme gibi iddialarla suçlanıyor. Çetenin futbolla yakından ilgisi var. Çünkü milli maç günleri Almanya'nın her yerinde Türk bayrakları sergilendiği için kelimenin tam anlamıyla kudurup ara sokaklara gizlenerek az sayıda yakaladıkları taraftarlara saldırıyorlar. Çete kendisini bir çeşit motor ve boks kulübü olarak tanımlıyor. Kendilerine ait dernekler, boks kulüpleri ve kafeler buluşma noktaları. Bir motor çetesi mi diye şaşırmayın. Türkiye'deki motorcuların şiddetle ilişkileri neredeyse hiç yok. Ancak mafyanın motor ya da boks kulübü şeklini alması, Almanya'da çetelere kılıf yaratmak için oldukça etkin ve bilinen bir yöntem. Bu kulüpler üyelerin yasal toplanma yerleri, gün içerisinde zaman geçirilen boks kulüpleri ise yeni gençlerin çeteye devşirilmesi ve ideolojik propaganda için oldukça elverişli mekanlar. Ayrıca Almanya'da silah kanunları sert olduğu için çete üyelerinin fiziki güçlerini arttırmak ve dövüş eğitimleri için de buralar kullanılıyor. Kısaca motor ya da boks kulüpleri bu tarz gruplar için birer eğitim merkezi görevini görüyor. Almanya'ya kaçmış ya da bir şekilde iltica etmiş olan PKK'nın dağ ve şehir kadrosundan birçok isim bu kulüplerde Bahoz gençlerine eğitim veriyor. Öyle ki 2023 Almanya Anayasa Koruma Raporu'nda ülkede 15.000 PKK üyesinin olduğu açıklanmıştı. Bu inanılmaz bir rakam ve bu isimlerin her biri orada aktif faaliyette. Önemli bir kısmı da Bahoz gibi çeteleri eğitmek ve yönetmekle meşgul. Bahoz çetesi aynı zamanda PKK'nın önemli maddi kaynaklarından biri. Örneğin Almanya'ya gitmiş bir Kürtsünüz ve bir dönerci dükkanı ya da işletme açacaksınız. Ancak paranız yok. Bahoz bölgesindeyseniz kazancınızın büyük kısmını kendilerine vermeniz koşuluyla size gerekli desteği sağlıyorlar. Aldıkları bu haracın adı da vergi. Alman polisinin raporlarına göre çete yasa dışı yolla elde ettiği bu paraları terör örgütünün Suriye ve Irak'taki unsurlarına gönderiyor. Kazanç kapısı bununla da sınırlı değil. AB raporlarına göre Avrupa'daki uyuşturucu ticaretinin %60'ından fazlası PKK'nın kontrolünde ve Almanya'da bu dağıtımlardan bir kısmı Bahoz gibi çeteler aracılığıyla yapılıyor.
Çete bir numaralı düşmanlarını Atatürk, Türk Devleti ve onun unsurları olarak tanımlıyor. Bu bağlamda Türk halkıyla alakalı olan her türlü faaliyet ve yapı onlar için hedef. Bunlar arasında Türklerin milli kutlamaları, hatta Türk camileri bile var. Bahoz aynı zamanda Türkiye'den Almanya'ya gitmek isteyen PKK yanlılarının iltica etmesine de yardımcı oluyor. Çetenin insan kaçakçılığı ekibi gerek yasa dışı yollardan bu kişilerin Almanya'ya ulaşmasını sağlarken, gerekse de avukatlar ve sivil toplum kuruluşları aracılığıyla kişinin Türkiye'de ayrımcılığa uğradığını iddia ederek Almanya'ya yasal şekilde iltica etmelerini sağlıyor. Diğer bir faaliyetleri Türkleri bireysel olarak sindirmek. Örneğin Türklerin bir etkinliği var. Eğer Bahozcular saldırı yapacak sayıda değillerse bu etkinliğe katılan kişileri mimliyor. Bu mimleme sonucunda da o kişinin evi, arabası, dükkanı, artık neyi varsa Bahoz tarafından kundaklanıyor. Peki bu saldırılar ve suçlar karşısında Alman devleti sizce ne yapıyordu? Cevap vereyim, uzun yıllar hiçbir şey. Son yıllara kadar saldırıların birçoğu faili meçhul olarak kalırken oldukça az sayıda tutuklama mevcuttu. Hatta bazı küçük belediyelerde PKK'lılar tarafından biz sizden daha kalabalığız, dernekler aracılığıyla kadın ve çocukları toplayarak önünüze diziliriz tehditleri üzerine operasyonlardan vazgeçildiği bile oluyordu. Ancak Alman devletinin bu göz yumması daha büyük çatışmaların kapısını açacaktı. Bir süredir yükselişte olan ve Bahoz'un saldırıları nedeniyle Türkler arasından çıkan bir grup, Osmanen Germania, yani Almanyalı Osmanlılar. Almanyalı Osmanlılar da benzer şekilde boks kulüpleri olarak ortaya çıktı ve 3500 civarında üyeye sahip. Mehmet Bağcı ve Selçuk Can Şahin gibi isimler tarafından 2014 yılında kurulan yapı Avrupa'nın en hızlı yükselen kulüpleri arasında görülüyordu. Hatta 23 Ekim 2016'da kendi içlerinde bir dünya toplantısı yapan Osmanen Germania'nın bu toplantısına Afganistan'da tutuklandıktan sonra 5 yıl Guantanamo hapishanesinde yatmış olan Murat Kurnaz'ın bile katıldığı iddia ediliyor. Kuruculardan birine ulaştım ancak görüşme talebime olumlu bir yanıt alamadım. Diğer kurucu Selçuk Can Şahin'in ise TikTok üzerinden yaptığı ve basına düşen açıklaması şöyle.
Siyasetten dolayı, pezemeklikten değil, esrardan, esrar satmaktan değil. Yani benim yargım belli, dosyam belli. Ben PKK'nın derneğini havaya uçurtmuşum diye yargı yedim. PKK'nın adamlarını tutup Ayağından vurduklarım için, kulaklarını kestiklerim içinden yargı yedim. Bunların emrini vermişim. Bunlardan ben yargı yedim. Yani başka bir şeyden yargı yemedim. Benim dosyam açık. Dosyamı herkese gösterebilirim.
Osmanen Germania kuruluşundan itibaren hızlı bir şekilde Almanya'daki sokak çeteleri arasında üstünlük kurmaya başlar. Öyle ki artık Türk etkinliklerini, milli bayram ve kutlamalarını Bahoz'a karşı koruma görevini de onlar üstlenir. Süreç o kadar sert ilerler ki Bahoz'un saldırıları durmak zorunda kalır. İki grup yüzlerce defa çatışmaya girer ve karşılıklı mekan kundaklama, yaralama, cinayet hadiseleri yaşanır. Hatta Almanya'nın Saarland eyaletinde Osmanen Germania ve Bahoz grupları arasında çıkan çatışmada silahların yanı sıra el bombası dahi patlar. Polisin söylemine göre eyalet tarihinde ilk defa böylesine büyük bir şiddet olayı yaşanmıştır. Artık birçok bölgede Bahoz'un B'si bile duyulmuyordur ve suç dünyasındaki etkileri de önemli ölçüde kırılmıştır. Ancak bir şeyler ters gitmeye başlar. Çünkü Osmanen Germania, Almanya'nın en etkili politikacılarından ve eski Almanya Tarım Bakanı olan Cem Özdemir'in ve çeşitli basın organlarının radarına girmiştir. Cem Özdemir, Osmanen Germania'nın faşist bir yapılanma olduğunu ve bu kulübün yasaklanarak derneklerinin kapatılması yönünde Alman yetkililere çağrıda bulunur. En kötüsü de Osmanen Germania hakkındaki bazı telefon görüşmeleri Alman istihbaratının dinlemelerine takılmıştır. Dinlemeleri yapan teşkilatın iddialarına göre Türkiye'deki bazı üst düzey politikacılar bu yapıya para aktarıyor ve kendi amaçları için yönlendirmeye çalışıyordur. Amaç ise Almanya'nın iç politikasına karışmak ve buradaki Türkleri siyaseten yönlendirmeye çalışmak olarak belirtiliyor. İddialar Sedat Peker'in ifşaatlarında bile kendine yer bulur.
Veya Almanya'da o dernekler var ya, iyi arkadaşlar, ben onları seviyorum. Mesela onlara rica ederdi para yollar mısın diye, el altından onlara para yollardı.
Tam da dinlemeler devam ederken Osmanen Germania'nın AKP'ye oy verme çağrısı Almancı Türkler arasında yeni bölünmelere neden olur. Tam da birlik olunması gereken bir zamanda yapılan bu particilik, Osmanen Germania'nın Almancıların gözündeki bitişini getiren hamle olacaktır. Böyle bir konuda bile particilik yapmak hangi aklın eseriydi, bir şey demek güç. Nihayetinde Alman devleti Osmanen Germania'yı iç işlerine müdahale olarak gördüğü için kulüp yasaklanır ve dağıtılır. Hatta yapının yöneticilerinden olduğu iddia edilen Taner Ay, Bulgaristan'da arabasının uçurumdan yuvarlanması sonucu şüpheli bir şekilde hayatını kaybetmiştir.
Üyelerin bir kısmı da ya hapse girdi ya da Türkiye başta olmak üzere Almanya dışındaki ülkelere gitmek zorunda kaldı. Peki ne olmaz biliyor musunuz? Aynı yasak uzun bir süre daha Bahoz'a uygulanmaz. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Mafyacılık oynamaya çalışan siyasetçilerimizin hataları yüzünden olan konuyla alakasız masum gurbetçileri olur. Çünkü artık sıradan halk Bahoz'un hedefine tekrar girebilecektir. Alman polisi Bahoz grubuna yönelik bazı operasyonlar yapsa da ciddi olarak dokunmaz ve faaliyetlerini engellemez. Hatta bazı davalara siyasi etiket konularak cezalar hafifletilir. Örneğin Deniz Naki davasında bile uyuşturucudan haraca kadar birçok iddia bulunmasına rağmen konunun siyasi olup olmadığının bilinmediği gerekçesiyle birkaç mahkeme yargılamayı devretmiştir. Süreçte bazı yayın kuruluşları Bahoz'un işlediği suçları haber yaparken PKK'lı yerine Türkiye kökenli suç örgütü olarak bahsederek Almanların gözünde işçi gurbetçileri suçlu konuma getirmişlerdir. Çünkü Bahoz'un görmezden gelinmesini isteyenler arasında Alman parlamentosundaki Türkiye karşıtı milletvekilleri, PKK'nın yüzlerce sivil toplum kuruluşu ve derneği, ayrıca propagandalarını yapan sayısız basın yayın organı var ve onların gözünde tehlikeli olan Bahoz değil, Türkler. Aklı başında hiçbir insan suça bulaşmış yapıların serbest olmasını istemez. Çünkü çete, toplum huzurunun bozulması ve alternatif adalet sağlayıcılarının ortaya çıkması demektir. Ancak Osmanen Germania'yı yasaklayıp Bahoz'a serbestlik vermek, benim suçlum senin suçlundan iyidir demektir. Dostlar, Almanya'da her ne kadar 3 milyon kadar Türk yaşıyor olsa da Almanların Türkiye'ye dair sosyolojik ve siyasi bilgisi oldukça zayıf. Önemli bir kesim Alman, Türk toplumunun Afganistan benzeri bir yapıda olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Türkiye'ye tatile geldiklerinde ciddi bir şok yaşıyorlar. Hatta ender de olsa 1915'te gerçekleşen Ermeni tehcirinin Erdoğan tarafından yapıldığını sananlar bile var. Bu yaklaşımın temel nedeni Almanya'daki Türk unsurlarının işçi kökenli ailelerden geliyor oluşu. Göçmenlerimizin işçi kökenli olup geçim derdine takılmış olmaları, siyasi mücadeleye girişmemeleri, kendimizi Almanlara iyi anlatabilmemizi engelledi ve bir Türk diasporası oluşmasının da önüne geçti. En kısa tanımıyla diaspora, başka bir ülkedeki azınlığın kendi ülkelerine bağlılıklarını korumaları ve örgütlü olmaları demektir. Ana vatanlarından bağımsız olarak sorunlarını çözecek ve toplumsal faaliyetlerini yürütecek sivil toplum kuruluşlarının, avukatların, derneklerin ve bu bağlamda çeşitli yapıların oluşturulması diasporanın temel şartıdır. Ancak Almanya'daki Türkler ülkemizde sadece oy ve euro olarak görüldüğü için henüz söz sahibi olacak bir diaspora kuramamışlardır.
Aksine PKK'nın buradaki kitlesi çok daha siyasi ve organize bir nüfusa sahip olduğu için kendi diasporalarını kurmayı başardılar. İşte tüm bu durumlar ve PKK'nın Almanya'daki siyasi yapılanma gücü Bahoz ve benzerlerinin ayakta kalmasını sağlıyor. Örneğin bir Bahoz üyesi saldırı gerçekleştirir ve bu saldırıda da kendisi yaralanırsa o zaman bile avukatları devreye giriyor. Suçu karşı tarafa atabiliyorlar. Hatta suç işlemiş Bahoz üyesinin Türkiye'ye iade edilmesi durumunda Türkiye'de haksız yargılanacağını iddia ederek Almanya'dan gönderilmesini de engellemeyi başarıyorlar. Ancak aynı durum bir Türk'ün başına geldiğinde arkalarında duracak olan bir teşkilat bulunmadığı için ya cezasını fazlasıyla çekiyor ya da başına gelenler karşısında sinmek zorunda kalıyor. Böylelikle Almanya PKK'sı ve özelinde Bahoz her halükarda kazanmış oluyor. Durum Avrupa'daki gurbetçiler için yıllar boyunca o kadar ciddi bir tehlikeydi ki, Türk Silahlı Kuvvetleri PKK unsurlarına operasyon yaptığında daha Türkiye'de haberlere bile düşmeden Avrupa'da Bahoz gibi çeteler tarafından gurbetçilerin dükkanlarına, arabalarına ve Türk derneklerine çoktan saldırılar başlamış oluyordu. Osmanen Germania'nın dağılmasıyla piyasada yeniden güçlenen Bahoz'un suçları katlanarak devam edince yetkililer buna bir dur demek zorunda kaldı ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde çeteye yönelik operasyonlar iş işten geçmiş olsa da başladı. Sadece İsviçre'de 317 kişi suçlandı ve 57 kişi hüküm giydi. Almanya'daki organizasyonları dağıtıldı ve bazı dernek binaları kapatıldı. Geçtiğimiz yıllarda ise beklenmedik bir şey oldu. Bahoz'un sosyal medya hesaplarından çete faaliyetlerine son verildiği ve artık barışçıl yöntemlerle devam edecekleri açıklandı. Bu hamleyi kimse beklemiyordu. Alman istihbaratı hariç. Alman güvenlik birimleri bunun siyasi bir manevra olduğunu ve çetenin kendini lağvetmek yerine daha derinlere çekildiğini duyurdu. Kısacası Avrupa'da Bahoz hem daha derinlere indi hem de yeni isimler ve farklı oluşumlar altında faaliyetlerine devam ediyor. Karşılarında da onlara dur diyecek yapılar kalmadığı için belki de eskisinden daha güçlüler. Osmanen Germania ise geçtiğimiz yıl yine hiç beklenmedik bir şekilde tüm suçlardan beraat etti. PKK basını Osmanen Germania'nın uyuşturucu işi yaptığını iddia etmişti. Tüm bu iddialardan beraat ettiler. Ancak gücünü çoktan kaybetmişti bile. Kısacası PKK ve Bahoz, Almanya başta olmak üzere Avrupa'da artık hem çok daha güçlü hem de önlerinde duracak büyük bir güç yok. Umarız Avrupalı yetkililer Bahoz gibi terörist gruplara göz yummanın kimseye fayda etmeyeceğini anlar. Yoksa PKK'nın çetelerinin Avrupa'da rahatça hareket edebilmesini sağlayan bu taraflılık bugün raflara kaldırılmış gibi görünse de tarih bunu asla unutmayacak. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.